Herkese merhabalar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugün yirmi dört saat boyunca Clancy oynayacağız. Bakalım başlangıçta tabii ki sıfır kupayız. yirmi dört saatin sonunda kaçıncı kademeye ve kaçıncı kupaya kadar ulaşmış olacağız. Biliyorum biraz Clancy videosu geç kaldı. Çünkü <laughs> karakteri çıkartamamıştık ve bugün çıkarttık. O yüzden hemen dedim ki bunun bir videosunu çekelim. Hemen öncelikle bunun bir levelini arttıralım diyorum. Şöyle hızlı hızlı leveline basalım. Tık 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 tık. Hadi. Kaça kadar acaba güç puanımız yetecek mi ya? Umarım yeter. Ee, ve onuncu seviyeye ulaştırdık. Tamam. Çok şükür paramız yetti. Hatta direkt on bir oldu. Büyük ihtimal hiper şarj olmadığı için direkt ona kadar geldik. on bin altınımız var. Büyük ihtimal buradaki altın şeyleri de yetenekleri de alabiliriz. Verimli atışlar diyor. Burayı ben bir okuyup hızlıca geleyim. Arkadaşlar burada verimli atışları almayı düşünüyorum. Çünkü bu daha mantıklı geldi bana. Eşya olarak da hemen bakalım. Eşya olarak kalkanın bence çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hop kalkanımı aldık. Tamam, kalkandır. Ve yıldız gücü olarak da Clancy maçları üç künyeyle başlar. Clancy bir düşmanı yok ettiğinde tüm ce-, cephanesini doldurur. Clancy maçları üç künyeyle başlar daha iyi olabilir bence. Hemen bunu da aldık. Eşya olarak da son kez ne alalım? Hız, süper, ender, sağlık, sağlık, hasar. Hasarı almayı düşündüm ve aldım. Hop hemen hızlıca maçlara geçelim. İlk maçımıza geçtik arkadaşlar.
İlk önce
Sizler de buraya kadar izlediyseniz eğer like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Çünkü biliyorsunuz ki on bin abone hedefimiz var. Sizler de yardımcı olursanız çok sevinirim ve sizleri çok seviyorum. Şimdi ilk maçımıza geçtik dediğim gibi. Hemen şöyle aldık ilk kutuyu. Hop şurada. Tamam. Lan. Hadi vur bir tane daha. Şöyle. Hop o mu aldı ya? Öldüremedik değil mi? Tüh. <laughs> Vallahi kaçtı. Olsun olsun, sıkıntı yok. Diğer maçları da oynayacağız arkadaşlar. Şu an tek hesaplaşmadayız. onuncu kademeye kadar tek hesaplaşmada gidelim. Ardından tabii ki yükselteceğiz. Şimdi ultiye basınca ne oluyordu bu? Ha, alana ateş ediyordu. Tamam, çok güzel. Aa, artık künyemiz bir seviye arttığı için ikişer tane vuruyoruz. Hop ulti de boşa gitti ya. Vallahi bu kötü oldu. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle tekrar bir tane daha yetenek kullansak ne oluyor? Hiçbir şey olmuyormuş. Şöyle hızlı hızlı yürü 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 yürü. Sol tarafta bir tane adam gördüm. Abi hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Şöyle ağzına ağzına vuralım. Hop hop Shelly. Hold down. Hold down bebiş. Tamam. Shelly öleceksin işte ya. Niye? Onu da öldürdük. Tamam, çok güzel. <laughs> bin üç yüz seksen dört canımız kaldı. Sıkıntı yok. Şöyle ikinci maçta arkadaşlar devam ediyoruz. Amacım böyle hiç lose almadan yirmi beşinci kademeye kadar ulaşabilmek. Bakalım yapabilecek miyiz bunu? İnşallah yaparız diyorum. Hop orada bir Penny var. Şöyle bir tane vurdum. Ağzının üstüne de. Hop abi bak bu fazla hasar veriyor.
Tamam. Tamam abi. Şş, sakin sakin, hiçbir şey yok. Şunlar zaten zehir ölecek kutular. O yüzden saldırmıyorum şu anlık. Yükümüz dursun. Her an şuradan adam saldırabilir bize doğru. Hop, gelen giden yok. Şöyle iki tane de şuna vurduk. üç ikiye ulaştık. Hızlı hızlı ilerleyelim. Abi <laughs> kalan savaşçı dörde dört oldu bile. <laughs> Herkes öldü. Biz burada kutularla uğraşırken üç kaldık. Diye bakalım nerelerdeler. Tamam, onu da öldürdük. Çok güzel abi. Hesaplaşmaya kaldık. Bakalım neredesin? Alo. Neredesiniz? Pardon. Burada mısınız? Burada değilsiniz. Anladığım kadarıyla. Şurada, burada olma şansınız var mı? Yok. Onur olabilir mi Onur? <laughs> O, aklıma o geldi, ne alakaysa. Oğlum nerede bunlar? Alo. Şöyle şurada bir tane. Abim neredesin? Lan burada mıydın? Adamın saldırışı gördünüz mü? Direkt hiç acımadı abi. Ultiyi koydu üstümüze. Şöyle hop, son mermideydi. iki bin beş yüz altmış vurdu bu arada. on numara hasar attık. Arkadaşlar Clancy'yi beşinci kademeye kadar geldik. elli dokuz kupaya ulaştık. Hatta altmış olacak. Yani altıncı kademeye ulaştı. Bu arada SpongeBob sezonunda başlamış oldu. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Ben de diyorum ki biraz tek hesaplaşma haricinde sıcak bölge, elmas kapmaca, savaş topu, atıyorum knockout gibi modlar oynayalım. Bakalım Clancy hangi modlarda daha iyi oluyor. O yüzden sıcak bölge moduna hızlıca geçiş yapalım. Şimdi sıcak bölge arenasına geldik arkadaşlar. Moi da var. <laughs> O şu an buff'lı bir karakter olduğu için bence tokatlayacağız biz bunları. Ama hop, ölüyor muyuz lan? Abi hadi. Ah be, son anda. Ya bir an önce benim yükleri böyle doldurmam lazım değil mi? Az kaldı ama. Dur canımızı da dolduralım da. SpongeBob modları geldiği için arkadaşlar biliyorsunuz bak o toplar mesela etkinlik dolayısıyla var. Hop bunu da kestik. Abi ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Belki hiç ölmeden bitiririz. Heh, şu ateşe gelmeyeyim dedim. Canımı iyice fullleyeyim. Canımı fullledikten sonra giriş yapacağım. Hop tamam, bunu da kestik. Nita özür dileriz. Ultimiz de var. Şöyle ben hızlı hızlı yeri alacağım abi. Hop şöyle ultiyle. Tamam. Oha! İkisini <laughs> birlikte kestik. Hop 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 hop. Tamam. Brock'un ultisinden de hızlıca kaçtık. Tamam. Abi çok fazla hasar veriyor. Tamam. İlk defa yükümüzü üçe tamamladık. Şöyle girsek. Abi bu ne ya? Bak size bir şey söyleyeyim mi? Çok güçlü abi bu karakter. Bence sıcak bölgede idare eder bir şeydi. Çünkü ultisinden dolayı alan hasarı veriyor. O yüzden sıcak bölgede oynanılabilir. Elmas kapmaca oynayalım bir de. Bakalım elmas kapmaca modunda nasıl olacak? Yani burada biraz tedirginim. Burada çok iyi olacağını düşünmüyorum ama. Hadi bakalım yine.
Yapalım yapacağımızı. Hop, biz mi öldürdük onu? El Primo gel bakayım bebeğim. Gir abi yanına, hiç, hiç sıkıntı yok. Alayına. Hop bir dakika. Ben şöyle Poco'ya dalsam <laughs> yandan tamam. Poco geldiğine pişman oldu. Hop tamam, bunu da kestik. Alayım abi şöyle yükleri ya, ne olacak? Sıkıntı yok. Şöyle sen de gel. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Lan. Tamam, yükümüzü de ulaştırdık arkadaşlar. Şu anda son yükteyiz. Vurduğumuzu yemin ederim var ya, bayıltacağız bayıltacağız. Bak El Primo geliyor. Hop. Nereye kaçıyorsun? Lan lan lan. Abi biz çok abarttık. <laughs> Tamam. Clancy evet güçlü ama bu kadar da değil yani. Orada canımız azalmış iyice. Ben şu yeteneği aldık ama bizim bunun ne işe yaradığını hala çözemedim. Hop tamam, bu ikisini de knockout tık tık. Hemen. Şimdi şöyle bir üçlü atış yerimiz var. on numara abi. Şöyle shift'i bastım ultiyi. İkisi de biz mi kestik? Çok güzel. Tamam, oyun bitti. Aa bak burada da güzeldi ama yani ne bileyim. Sıcak bölge kadar çok iyi olmuyor. Abi ben bir şey söyleyeceğim bu arada. Ne alaka, ben beşli futbol maçına girdik ya. Sadece bu mu vardı? Dikkat etmedim herhalde. <laughs> Tamam, go- golü direkt attık mı? Tamam, çok güzel. Andre golü attı. Bakalım ikinci golü biz atabilecek miyiz? <laughs> Çok böyle biterse yani çok hızlı olacak. Ulti atarken yürüyebiliyor muyuz? Uf, on numara. Ben atayım, ben atayım. Bak. Abi ben atsaydım ya. Abi yenilirsek bak buradan çok kötü olacak. Tamam, golü attık. Maximka golü attı. Tamam, güzel. Arkadaşlar bu arada az, az önce beş versus beş futbol maçına ben girmişim. Yanında üç varmış. üçü görmedik. O yüzden o bir tık sıkıntı oldu ama zaten çok hızlı bitti maçımız. Biliyorsunuz ki bizde Clancy var. Şunu da gel bakayım. Gel bakayım. Tokat manyağı abi. Geleni, geleni sokacağız. Ha, knockout'tu değil mi bu? <laughs> Modlar iyice karıştı bende. Ben de daha adamların doğmasını bekliyorum. Şöyle bak, şöyle bir ulti atsak. Yani ne olacak ki? Çok hızlı bitti. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bak bence abi knockout ve alan maçları çok iyi oluyor. Şöyle sekizinci kademeye ulaştık ve kazanma serimiz bildiğiniz gibi bu videoda hiç kaybetmeden yirmi beşinci kademeye kadar ulaşmaya çalışacağız. Bakalım. Arkadaşlar sıcak bölgede, knockout'ta, savaş topunda ve elmas kapmacada, elmas kapmacada yo yo oynadık oynadık doğru. Bir an kafam karıştı. Şimdi bana göre sıcak bölgede çok iyi ultisinden dolayı.
Elmas kapmacada yani bir tık savaş topunda iyi olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü e, orada bariyerleri bar- parçalamak son derece önemli. Biz Clancy hiçbir bariyeri parçalayamıyor. O yüzden ben sıcak bölge mis diyorum. Şimdi arkadaşlar hesaplaşmalı maçlarına geçelim. onuncu kademede tekrar sizlerin yanına geleceğim hızlıca. Görüşmek üzere. Arkadaşlar Moi yeni çıktığı için herkes Moi oynuyor. Biraz işimiz zor. Çünkü <laughs> Moi şu anda aşırı derecede buff'lı bir karakter. Şimdi bu maçı alırsak onuncu kademeye ulaşıyoruz. Ama nasıl alırsak? Sadece birinci olursak abi. Yani şöyle söyleyeyim. İkinci olursak ulaşamıyoruz. Çünkü yüz yirmi altı kupamız falan var. Ee, birinci olursak artı beş de oradan gelecek. Tam yüz kırk oluyor. Hatta yüz kırk bir oluyor. O yüzden birinci olmamız şart. Abi sen ne yapıyorsun ya? Dur şurada bir canımızı dolduralım da ben seni tokatlayacağım. Sen merak etme. Sen orada bir sakinde kal. Ben şu yükleri alayım. Tertemiz bedava yükleri. Abi vuramıyoruz mu biz? Ne oluyor? Alo. Ben şöyle kaçar abi. Dur dur. Dur ona ben sürpriz yapacağım. Beklesin o. Geliyorum. Gel abi. Tamam. Tokat manyağı. Şlak şlak. Son dörde kaldık. Bizim için hatta son üçe kaldık. Moiler var abi. Moiler ortalıkta dolaşıyor. Lan. Şurada bir tra- traktör geçiyor. Ya sen ne yapıyorsun abim ya? Gel bir tane vurayım da şöyle ağzının üstüne. Abi kaç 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 kaç. Can can can. Hop sağ sol. Cana ihtiyaç var. Bir dakika. İkinci ülkeye ulaştık. Bak bu maç çok zorlu. Bir de sadece birinci olmamız gerekiyor ya. Oha oha. Gerçekten oha. Ya Moi var ya sen çok boş bir karaktersin ya. Ben anlamadım abi bu Clancy'de ne yapmamız gerekiyor? Öldük mü? Belki de öldük. Bir vurabilsek birilerine. Vallahi bir şeyler yapacağız. Güveniyorum yani. Karaktere de. Şöyle kayıt kayıt yapsak. Oha oha çıldıracağım şimdi. Arkadaşlar burada <laughs> çıldırdık ama yine de beşinci olduğumuz için artı üç kupa geldi. Ve onuncu kademeye ulaştık. Ben on beşinci kademede hemen yanınızdayım. Arkadaşlar şu anda bayağı bir seriye yakaladık. Ve kaybetmeden devam ediyoruz. Bu maçı alırsak on beşinci kademeye yükseleceğiz. Bakalım. Ee, win rate serimiz kaça ulaştı? Belki de göstermem, bilemem yani. Ama on beşinci kademeye ulaştığımızı tabii ki sizlere haber vereceğim. Bu arada aşırı derecede Moi'ler var. Abi bu, bu Moi'ler var ya, bir de aşırı buff'lı bir karakter olduğu için şu anda yeni çıktı biliyorsunuz. Eşek gibi vuruyor böyle, aynı bir eşek. Tek atıyor. Hop. Şöyle güvenilir oynamamız lazım. <laughs> Şöyle tak. Bak gördün mü taktiği? Yandan vurduk, sola kaydırdık. Kaydık oraya, şlak vurduk tokatı. Şimdi çok da böyle serseri gibi oynamak istemiyorum. Böyle sağa sola saldırarak. Artık ben bir aile babasıyım. Bir serimiz var. Bildiğiniz gibi üzerimizde. Onu hayatta kaybedemem. İlk son dörde kalırım abi. Oradan patır patır dalarım. Hiç sıkıntı yok. Dayanamayacağım. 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 Hı, tamam. Dayanamadık abi. Yine neşter çıkarttı nereden çıkarttıysa. Oh, son iki. Oo Frank. Azılı düşmanımız. Ulti mi atıyorsun sen? Ee? Şöyle patates. Bir, iki tane daha. Ney lan ney? Ulti mi atacaksın? Gel. Hop. Şöyle gel bakayım. Oğlum biz uzakçıyız lan. Tamam. Sona da ulaştık. Şöyle o yetenek bastı. Abi. Biraz lan her şeyden kaçarsa böyle olmaz. Bunu nasıl yakalayacağız? Nasıl yakalayacağız? Abi öldürdük. Kalan savaşçı bir. Tabii ki birinci olduk. Burada on kupamızı aldık. Ve on, on beşinci kademeye ulaştık. Kazanma serimiz bu kadarmış. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Şimdi hiç kaybetmeden serimize devam ediyoruz. Bu maçı alırsak Allah az da ölecektik. Tamam. Oğlum şunu bak, şu bazı öldürsek var ya on numara olacak. Ya da ben öldürmek yerine şunları alayım. Abi hadi ölme. Uf, çok stresli. <laughs> Normalde ölünce hiç umurumda olmuyor da. Abi bak süper oyunlar yaptık. Abi süperim var ya, bak yemin ederim Bazi'nin iki ultisini de doşladım abi. Tık tık. Şimdi şu güzelim maçı da alalım da. İlk dörde girsek vallahi kafi. Birincilik, ikincilik hiç gözüm yok. Zaten artı beş alıyoruz. Zafer serisinden dolayı. Birinci olmuş gibi bir şeyiz işte. Şimdi benim şu madalyon mudur? Onu ikinci seviyeye getirdik. Üçe getirmemiz lazım. Şimdi o oradan vuruyor. Ben buradan vuruyorum. Allah'ım. Tamam, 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 tamam. Hayattayız, hayatta, hayatta. Sıkıntı yok. Hayattayız. Tekrar geldik hayata. Şimdi etrafımı El Primo ve Surge sardı. Tamam. Abi keşke onu öldürebilseydim ya. Ben onu alacağım abi. Ben onu öldüreceğim. Onun başka kaçar yolu yok.
Abi lütfen. Ya Allah bismillah. Beşe kaldık. Beşe kaldık. Abi abi abi. <laughs> Tamam tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Kaybetmedik. <laughs> Kaybetmedik. En azından beşteyiz. Ee, win rate'i koruyoruz. Bir sonraki maçta görüşelim. Hatta abi bir sonraki maç değil, tam iki kupaya <laughs> ihtiyacımız varmış. Burada kazanma serimizi koruyoruz. Oh. Vallahi çok iyi oldu. O zaman kademe yirmi beşte görüşmek üzere. Arkadaşlar geldik şimdi yirmi beşinci kademe maçına. Ha, bu arada teki hesaplaşmanın map'i değişmiş. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yani şöyle bir grup. Yani tamam. Grup davetimizi yolladık. Grup davetimizi yolladık. Son dörde kalsak bile bizim için kafi. Zaten ulaşmış oluyoruz. Hop şöyle verdik. Sıkıntı yok kardeşim. Şöyle, <laughs> sen bizi ilk dörde sok da. Hatta son dörde. Of tamam. Girdik vallahi girdik. Bizim <laughs> ekip üyesi gitti. Şöyle bir tane daha, Allah vuramadık. O kuş, pardon kedi üstümüze sıçrarsa çok fena olacak. Hadi bakayım. Bu arada büyük ihtimal rekoru kırdık. Ne rekorunu? Zafer serisi rekorunu. Şöyle iyice uzaklaşırsak ondan ne olur ya? Son ikiye kalabilir miyiz acaba? Yani garantileyelim en azından da. Vallahi öldürdü. Atlantis bizim kediyi öldürdü. Nerede ki bunlar? Araki gelsin. Tamam vallahi öldürdük ve birinci <laughs> olduk. Çok güzeldi. Burada yirmi beşinci kademeye ulaştık. Hop şöyle gösterelim. Çok güzel. yirmi, kırk, pardon kırk da mücevherimizi aldık. Şuradan D P'lerimizi hızlıca alalım. Çıkışımızı verdik. Arkadaşlar şimdi burada açıklıyoruz kaç zafer serimizin olduğunu. Buraya kadar izlediyseniz eğer like atmayı, abone olmayı da, ay pardon, like at, buraya kadar izlediyseniz eğer like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu arada bak Discord sunucusuna da girin abi, açıklamada var. Şimdi hazır mısınız? üç, iki, bir.
<laughs> Tamam tamam, clickbait attık da. <laughs> Ama bunu niye yaptık? İzlemiyorsunuz abi, illa böyle mi izlettirelim size? <laughs> Yani iki üç kere kaybettik. Ya aslında güzel yetmiş seksen seri olabilirdi ama yapamadık. Niye yapamadık? Çünkü iki üç kere öldük abi. Yani şimdi yalana da gerek yok artık. <laughs> Siz yine de like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hatta siz yine de like atmayı ve ab- <clears throat> siz yine de like atmayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek <laughs> üzere.